Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Minecraft'ın üçüncü bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Geçen bölüm biliyorsunuz e, ormanımızı yapmıştık, köprü yapmıştık. Arkadaşlar bu bölüm e, video dışı biz kasıldık full olarak. E, ikinci bölümü çektikten sonra arkadaşlar bir buçuk iki saat oynadık arkadaşlar full. Ve bu, bunu bir buçuk iki saat sonra çekiyoruz o videodan sonra. E, ve ben niye bunu koymayı unuttum abi? kırk üç tane odun varmış, onu koymayı unutmuşum. Arkadaşlar ee, şu an e, demir set olduk. Şimdi göstereceğim onlara.
Ben de var.
E, Talha var, Tamer var biliyorsunuz zaten. O yüzden söylemedim. E,
Daha fazla Minecraft videolarının devamı gelmesi için like atın.
Kadro full arkadaşlar, yine klasik.
evet. Arkadaşlar görüyorsunuz beni. Böyle e, setimi çektim arkadaşlar. E, görüyorsunuz kazmam mazmam falan da var. E, ben bayağı madende kaldım ama elmas bulamadım hiç. E, şey bu arada maden burada yok bu odada. Şeyde var. Hmm, hani odun topladığınız yer var ya Talha. Siz, siz nerede kastınız?
Aynen.
Ben orada kastım.
Ben de oralarda.
Arkadaşlar şu tarafta. Şu tarafta değil. Talha'nın olduğu tarafta. Karşıda bir yer var. Hatta biz ilk oradan geldik.
Ben de demiştim arkana bak.
Neredesin sen? Talha demir set oldu arkadaşlar. Bir tane vuralım. Vuracağım ya bir tane. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım.
Aç.
Bir tane vurayım. Bir tane vurayım.
Biraz.
Vurana kadar bırakmayacağım ki. Gel buraya gel.
Hayır ya,
Vurdum.
Hayır, ben sevdim.
ağzını kırayım.
Vurdum. Ne oldu?
Kanka odundan yukarı çıkacaktım. Yanlışlıkla tahtaya çevirdim ya.
<laughs> Neyse ya. Tamer'in dertleri.
Gideceğim şimdi bir daha kasacağım.
Arkadaşlar Tamer'in dertleri bitmiyor. Ee, şimdi ben arkadaşlar bu bölüm şeye düşünüyorum.
Arkadaşlar büyük ev yapmak zor.
Yani.
İşte büyük ev yapmak zor.
E, büyük ev yapmayacaksın o yüzden. Ee, ben arkadaşlar bu bölüm şey düşünüyorum. Ee, şu
Ben köprüyü geliştirdim.
mantıklı aslında senin. Köprüyü sen geliştir biraz daha Talha'cığım. Ben de şey yapmayı düşünüyorum ya. Ee, bir tane size zaten daha önce demiştim. Ha dememiştim doğru. Ee, arkadaşlar buraya bir şey yapacağım. Ee, zaten bayağı odunum var. İskele aynen. Ama normal iskeleyle yapmayacağım. Normal odunla yapacağım. Yani öyle güzel olmaz.
İskeleyle, normal iskeleyle yapamazsın oğlum. Bambu lazım zaten.
Yani gerek yok. Ve ben zil bulduydum ilk bölüm. Neden çıktı bu? Şeyden çıktıydı. Onu da kullanacağım. <laughs> Ucuna zil koyacağım. Ee, güzel olacak bence ya. Aynen. Ee, akasya odunla yapacağım arkadaşlar. Hızlıca bir tane yapalım. Zaten zor bir şey değil. Ben internetten baktım bunu yapmadan önce. Kenarlar yani güzel bir şey olacak ama ee, yani bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Kötü de olabilir. Şimdi bir kere şuradan başlayacağım. Şuradan başlamayı planladım ben. Ee, şuradan şuradan başlayacağız arkadaşlar. İkili çıkacağız. Şöyle hmm, niye koymadım? Ha. Şöyle arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı? Şuradan çıkalım. Ee, güzel hafif gözüksün diye şöyle yapacağım. Tabi bunları koyması zor arkadaşlar birazcık. Gel böyle.
Şöyle. Hı. Gittikçe yok. Gittikçe yukarılanmayacak. Ortada kalacak arkadaşlar. Kenarları e, soldan gidecek. Şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar. Birazcık kasıyor arkadaşlar biliyorum. Birazcık sıkıntılı o yüzden. Buraları da kapatalım. Hatta, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Aynen böyle birazcık ilerleyecek. Şu artık burada duracak arkadaşlar. Ee, ön tarafını biraz daha ilerleteceğim. Ee, sekiz de yo. altı idi galiba değil mi? Aynen altı idi. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay sekizdi, sekizdi, sekizdi.
Ne yapıyorsun Enes sen?
Aynen. sekizdi doğru. altı olamaz çünkü çok küçük oluyor. Arkadaşlar sekiz.
İskele mi yapıyorsun?
Evet iskele yapıyorum. sekiz şöyle tamam. Ee, şimdi sağdan soldan üstten alta doğru şey yapacağız. Ee, yamuk yapmam lazım. Aynen böyle böyle böyle.
At, at buldum.
At mı buldum?
At buldum.
İyi.
Sev beni yavrum.
Güzel.
Oha tek attım, sevdi.
Güzel. Hızlıysa iyidir.
Wow, uçuyor be. Adamsın lan, artık atım var.
Ee, bir altmış dört tam yetiyordu galiba değil mi? Galiba tam yetiyordu. Ta çok güzel de olmadı ya o kadar. Beklediğim kadar ama güzel bence. Çok kaba olmadı yani.
Abi kayış yaptım. Ya neyse. Yapacak bir şey yok.
Kayış o kadar gerek yok lan. Kayış olması da olmuyor mu?
Evin içine bir yere sokacağım artık.
Niye böyle?
Şimdilik şöyle bir alan yapalım.
Bir dakika ya.
Gece de olmaya başladı.
Ben niye? Ben bir şeyde hata yaptım. Niye böyle oldu? Böyle değil çünkü değil mi?
Hala bu arada çok geliştiriyor yani, bakıyorum.
Abi ben niye neden hata yaptım ki? Allah Allah. Arkadaşlar ben bir şeyde hata yaptım. Ha, tamam. Şimdi fark ettim hatamı. Şurada çünkü fazla kullanmışım değil mi? Aynen burada dönmeyecek. Değil mi? Aynen burada direkt gidecek.
Beyler uyuyalım beyler.
Bir dakika. Ee, buradan böyle tamam. Tamam.
Cadı var.
Tamam oldu. Arkadaşlar ee, şu kenarlarında şöyle.
Ben köprüyü genişlettim ya.
Ben ölürsem bu arada.
Köprüyü genişlettim.
Arkadaşlar Tamer küfür etti.
Çünkü
Güzel. Arkadaşlar yaptım ben is iskeleyi.
hadi.
Tamam hadi uyuyalım uyuyalım uyuyalım.
Benim ev, evim uzak ya. Çok çok şey gidemiyorum.
Ta Tala gel sen de uyuruz.
Ya yakında canavar var ya. Hani bir şey yok yakında.
Tam.
Yoksa kent silip mi?
Aynen.
Ben yattım. Hadi siz de uyuyun.
Evet.
Arkadaşlar tam Talha geldim.
Yavaşlamayı da yavaşlamayı.
Enderman var lan her yerde. Gel.
Cadı geliyor.
Cadıyı keseyim mi?
Ama ben senin evine geliyorum.
Kesiyorum ben cadıyı. Yatağını aldın mı?
Hayır hayır.
Eyvah sıçtık ya.
Sen de Ben de geliyorum abi.
Ben de yedim ikisi. Talha biz hayır eve kaç, eve kaç.
Cadıya saldır.
Öleceğiz.
Tamam. Bana zehir atmadın iyi ki. Yavaşlatma.
Hadi.
Yatağımı
Kaç saniye, kaç saniye, kaç saniye? on beş saniye, ben öldüm ya. Dur dur, yatağa tıklamam lazım hızlı. Talha aç kapıyı, aç kapıyı artık. Tamam tıkladım, tıkladım, tamam. Tamam tıklasana artık. Tamam. Dinlenemem.
Abi yanıma canavar. Camı kapatmamışsın ya.
Dur dur. Ölüyorum ben, öldüm. Aa yarım kalp. Yarım kalple kurtuldum Talha. Lan!
Ya kapı açık ya.
Zehir attı. Lan!
Ya camdan açabiliyorum.
Kim attı la? Cadı mı attı?
Evet.
Oğlum ne alaka? Cadı zehir mi atıyor?
Yok yok zehir atmıyor.
Tabii.
Tamam yat Talha, yat hadi. Oğlum her yerde canavar var. Kapıda cadı. Ha cadıyı öldürüyorlar, iyi.
Hadi beyler uyuyun.
Oğlum uyuyamıyoruz. Cadıyı öldürüyorlar, iyi. Cadıyı öldürüyorlar bildiğin. Öldürün lan cadı.
Hadi.
Oğlum cadıyı boş verin bence.
Oğlum uyuyamıyoruz, uyuyamıyoruz.
Uyuyun siz uyuyabiliyorsunuz.
Yatı hemen evin yanında. Öldürün lan cadıyı.
He. Kimin evinin yanında? Talha'nın mı?
Benim ev. Tamam zombileri alalım, gel cadıyı öldürürler. Hala bas bas. Öldürürler gel.
Benim evimin yanında.
Ya tamam benim evim orada, benim evim. Bas bas. Tamam. Yatağını getirdin mi sen buraya? Oğlum git uyu hemen hadi.
Ben gidiyorum oraya bir şey olmaz.
Kapıyı kapattın mı? Kapımı açık bıraktı ya. Hadi Talha uyu artık. Hadi Talha.
Hmm, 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 hmm.
Oh be. Aa Creeper!
Yes be.
Evimde Creeper patladı. Ya abi Talha ben dedim sana kapıyı açık bırakma diye ya.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be. Üstünüzden laf laf çıkartmayın oğlum.
Kapıyı açık bırakmayın.
He bıraktım geldi.
Senin cam açık ya.
Girdi içeri. Hayır içeri girdi, içeride patladı.
Sen de kapatıverseydin kapıyı.
Allah Allah. Ben haksızım değil mi şimdi? Abi tekrar yapacağım evi ya. Arkadaşlar Talha evimi patlattı. Aferin, çok büyük iş başardı.
Ben mi patlattım?
Yani onun sayesinde patlattılar.
Ya sen kapıyı kapatsaydın uyumak yerine. Kapatsaydın gel.
Benim suçum değil mi şimdi?
Hala kapattı be. Kapıyı kapatmadı. Kapatsaydın o zaman.
Abi gelmeyin şuraya işte. Zombi bir de demir kılıç almış ya. Taş kılıç işte. Abi böyle bir dekorasyon mu var ya? Evin bütün düzenini bozdum Talha ya. Üf. Bir dakika, nasıldı benim ev ya?
Lan oğlum Creeper var ya, Allah belasını versin bu Creeper'ların ya. Vallahi yine patladı abi, ölüyordum ya. Abi. Yok böyle bir şey. Creeper da Creeper ya.
Creeper'lar tehlikeli aga.
Bütün hepsi beni buluyor zaten değil mi?
Tam da planladığım gibi. Enes'cim.
Hı. Abi bak bunun, bunlar nerede mesela ya?
Sana bir teklifim var.
Bunlar nerede şimdi? Abi bunların parçası nereye gitti ya? Allah aşkına.
Kanka Creeper patladığında patlamış olabilir onlar.
Gerçi ikincisinde değil mi? Yok ya böyle bir şey. Hala bir daha bak, şu kapıları kapat. Bana yarım blok lazım. Abi az önce burada yarım blok vardı burada arkadaşlar. Gördüm. Gözümle gördüm, almadıydım. Şimdi almaya gittim, yoktu. Valla ben Minecraft bana mı oynuyor anlamadım ki.
Lan hala çekil. Atıma ahır yapıyorum.
Mükemmel ahır.
Senin ahırını göremedim ki ben daha. Şimdi ben biraz daha yarım blok yapmam lazım ya. Aşağı inim vardı galiba ya da.
Atım benim canım atım. Atım, atım.
Yarım blok yokmuş. Hatta hiç blok mu yok ya, ben anlamadım ki. Akasya lazım bana biraz daha. Yarım blok yap abi. on iki tane.
At ölüyor.
otuz tane yeterli. Tamer sen şu an ka- kayıtta mısın?
Değilim.
Tamam. Abi şurayı tekrar yapalım ya. Arkadaşlar şunun dekorasyonu bozuldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Artık o kadar da olacak. Yok ya, bozulmamış, aynısı aynı. Arkadaşlar aynısı kaldı. Ee, şurası sadece birazcık. Aynen.
Enes'cim.
Efendim. Tamam güzel.
Şimdi sen hani orman yapacaksın ya.
Evet.
Ben de istemediğin kadar meşe fidanı var.
O büyümüş.
on üç tane var.
on üç tane değil oğlum, ben ben bayağı kastım video dışında.
İstediğin kadar
Bir buçuk stack var bende. Gerek yok. Ama sen diyorsan ki hani ihtiyacım var, ben sana veririm.
var. Bir şeyin karşılığı benim.
Şş, İhtiyacım varsa bir şey veririm sana. Yani. Sen bana kötülük yapma.
Şu an kanka ne ihtiyacım biliyor musun?
Tabii bende varsa. Yoksa bilmiyorum.
Hiçbir şeyim yok yani.
Yok mu hiçbir şey?
Aslında.
Okey.
Şu anda var ya gelip alayınızı keser ya.
Şu anda oha!
Örümcek öl lan.
Şu anda
Bu ne lan oha. Suda olanın suda olmayanın rengi, rengi değişik galiba.
bomba.
Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar ben evimin önüne bir şey yapacağım ya. Ee, evimin önünde güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Sizce ne yapayım?
Benim evime gelsene Enes.
Geliyorum. Ben senin ben ağrını merak ettim biraz. Oo, çit falan koymuşsunuz. Hala adamsın. Geldim.
Buraya. Şimdi arkadaşlar ilk başta Enes bak sen bir gör şuraları.
Oğlum bu mu ahır lan?
Bu ağır şimdilik yaptım bunu.
Tamam.
Şimdi Enes sana gel bir şöyle gösteriyorum. Burada hani istemediğimiz bir kara parçası vardı. Bunu aldım video dışında hani aldım bunu kazdım full böyle içinde hatta düştü gördüğünüz gibi.
He, aldın mı orayı? Tamam.
Şeyiniz var mı ipiniz?
Şu aşağılarında kalıntıları var.
İki tane. İki tane, iki tane ipiniz var mı?
Benim var.
Aldım bununla uğraştım.
Ben
Burada var. İki.
Tamer'in evine gel benim.
Şurada hafif bir çevre düzenlemesi var. Bakın şurasını böyle açtım. Buraya şey yapacağım. Ne dersiniz ona?
Creeper patladı.
Havuz gibi bir şey yapacak. Burası havuz olacak.
E tamam. Senin evini bir gezelim ya. Ben hiç gezmedim senin evini.
Evimizi gezebilirsiniz yani.
geliyorum ben.
Şöyle bir gezelim. Pardon. Yayla vurdum. Sıkıntı yok.
Ayıp oluyor.
Oo. Güzelmiş lan aslında. En iyisi yerden yüksekte ev yapmak ya. Aslında ben de öyle yapacaktım da. Sonra üşendim birazcık. Ama güzel güzel. Çünkü yerden alçak olunca.
Böyle böyle birazcık çıkmayı düşünüyorum. dört beş kat çıkacağım. Yeter diye düşünüyorum.
Buradan ama atlanabilecek yer varmış. Şuradan atlayalım. Lan.
Gel vereyim.
Olmadı.
Abi gel.
Ben vereceğim oğlum sen.
Gel ben de konuşalım.
Ben atlarım.
Ne var? Ne atıyordum lan ben sana? İp atıyordum. Al.
Ben de sana bunu
Uy adamsın. Lan. Tamer aldı. İpini ver çocuğun. Çocuğun ipini ver.
ipimi vereyim.
Heh.
Ne vurdu Allah? Kim vurdu bana? Kim vurdu bana?
Ben vurdum. Ama çocuğun ipini vermemişti.
Ben şimdi olta yap.
O kısmı da Enes'cim gel buraya. <laughs> Tamam yeter bu kadar.
Ben artık balıkçı oldum
Ben sana
Hadi.
bu arada. Balıkçıyım.
balıkçı mısın?
Ben
Dur odun verdi birisi. Odun verdi birisi. Enes verdi sanırım.
Ben.
Talha'nın.
Hayır hayır ya. Talha bana verdi. Ben ona ip verdim ya.
Ha tamam.
Şey ya, ben şuraya bir şey açacağım.
Beyler bura bayağı güzel olmuş.
Şş.
Ha, çok güzel olmuş. Ben sizin buraya hiç gelmedim ha.
Aynen. Ee, ben buraya tarla yapacağım bir tane.
Crafting table'ını kullanabilirim. Ben şurada var.
Ee, demir olan var mı fazladan? Ben fazla hiç demir yok ya.
Fazladan demir bende çok var.
Versene bir on yirmi tane versen varsa.
Kanka eve gitmem lazım bir dakika.
Ben artık balıkçıyım.
Sen bir benim eve git kanka. Benim evde var. Chest'te var.
Balıkçıyım ben.
Tamam.
Chest'in içinde altın var.
Tamam ben alıyorum.
Balıkçıyım ben.
Ee, yirmi otuz tane alacağım ya. Arkadaşlar ben fazladan hiç toplamamıştım. Çünkü yani gelişime odaklı olduğumuz için sıkıntı yok.
Aa, bir tane balık. Kirpi balığı geldi. Kirpi balığı geldi.
Balığa ama hasar veriyor diye biliyorum.
Hı, aynen. Zehirli.
Şimdi ben şey yapacağım.
Almıştım kanka.
Ee, sizce tarla mı yapayım ama ye, şey mi yapayım?
Onu alabilirsin.
Tarla daha mı?
Ahır mı yapayım?
Tarla bence daha mı?
Demirlerin hepsini alabilirsin yani.
Hepsini almayacağım ya, o kadar da değil.
Aa,
Hepsi ama kaç tane var? Ona bağlı.
Orada az demir var zaten o kadar.
Ha, yirmi varmış. Tamam. on dört tane aldım. Şey, e, sizce ahır mı yapayım?
Buyur.
Yoksa
aa, bir tane daha balık geldi.
e, şey mi yapayım? Tarla mı yapayım?
Bence tarla daha mantıklı. Hem ekmek kasarsın.
Tarla mı yapayım diyorsun.
Hı.
Ama tarla da o kadar gereksiz ya. Ben ben ahır yapacağım, vazgeçtim dur.
Ben tarlayı yaparım.
Şimdi kürek lazım bana.
Hemen balık.
Size şuradan bir crafting table yapalım. beş tane yaptık crafting table'ımızı. Uçuyor da olsun, yapacak bir şey yok. Hızlıca yapalım abi. Şuradan bir kürek yapalım. Demir kürek. Taş yapacaktım da daha hızlı olur. Şurayı hızlıca bir alacağım arkadaşlar. Aslında taşa da demire de gerek yokmuş da neyse. Bulunsun ya.
Oy aldım. Ya buradan çok fazla çıkıyor. Sen abi yanına alabilir miyim yanına?
Ee, şey diyeceğim Talha, şurayı düzleştirmeme yardım eder misin?
Burada nereye?
Bak şurada bir tepe var.
Ne yapacaksın Enes'ciğim?
Ee, ahır yapacağım.
Ben benim küreğim olsun.
Tamam.
Ben böyle
Hayvan getireceksin yani.
Aha. Hayvan zaten var ya. Ee, sadece şey e, ileride kasap falan yapmayı düşünüyorum o yüzden. Bir de et için, kendi et ihtiyacım.
satacaksın.
Şu an satmayacağım ama ileride. Şimdi olsun da. Şimdi yarar. Yardım ediyor mu Talha?
Hı hı.
Adamsın.
Güzel. Ama küreğim olmadı ki.
Şimdilik atamın kalabileceği bir yer yaptım. Şimdi onu büyütüp büyütmeye geliyorum.
Şey ya, ben şey düşünüyorum. Ee, e, ben biraz gezeceğim video dışında. Bir köy bulmayı düşünüyorum buraya yakın. Ee, yakın varsa. Deniz var ya, biz şu an bir adadayız ya. Ee, oraya ben bir köprü çekeceğim.
Aynen Enes bir köy.
Aynen. Köy bulacağım. Ee, ama o köyler e, şey yapacağım. Büyü büyü çıkartacağım. Yani şu, şu an düşünmedim ne alacağım da sizden. Belki almam bir şey ya. O zaman düşünürüm ben. Belki bir şey almam. Tamer sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ha.
Ben şu anda evimi düzenliyorum. Birazdan ee, ahır yapmaya çalıştığım şeyi ahır yapacağım.
Tamam. Bayağı bir toprak aldım ya. Tamam Talha. Yaptık burayı.
Aklında mı? Hadi uyuyalım. Bence adrenaline girmek uyuyalım ya.
Tamam bir dakika. Bence de bu sefer adrenaline girmeyelim. Talha sen kendi yatağına geç.
Uyudum ben.
Ben şurayı düzleştireyim hemen uyuyorum. Tamam. Gidiyorum. Güzel oldu ya dümdüz.
Oğlum düzleştirdiğin yer bu arada çok iyi konu.
Daha fazla Minecraft videoları için
Arkada abone olmayı unutmayın. Neden Tamer?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya ondan önce seçtiğin yer bir şeydir. Neyse.
Şey dedim. O düzleştirdiğin yer bayağı güzel bir yer diyorum.
Aynen. Evimin önü hem.
Köprü bayağı.
Ee, ama e, arkadaşlar e, ben şimdi yapayım bence çünkü yaptıktan sonra geleyim çünkü video bayağı uzun oldu. Evet arkadaşlar ağır bitti şimdi. Gösteriyorum, gösterdim.
yeni meslek buldum.
Ya dur Talha şimdi yine. Arkadaşlar e, daha bitmedi. Bloğum yetmedi arkadaşlar. E, Amasya, Amasya mıydı? Amasya mıydı? Tam hatırlamıyorum.
Amasya elması.
İşte ondan yaptığım için arkadaşlar kalmadı. O yüzden biraz yamuk oldu. Talha. E, işte o yüzden yamuk oldu arkadaşlar. E, ileriki bölümlerde ben bunu düzeltirim muhtemelen. E, ve ileriki bölümlerde buraların full hepsi böyle olacak. E, şimdilik bir şey taşımadık. Bir de bir dahaki bölüm taşırız.
Yeni meslek buldum.
Ne buldum?
Balıkçılık. Sandığa bak. O mızraklı şey.
Oha Talha. Mızraklı mı? Dur ben benim yayım var Talha.
Yayla öldür belki mızrak.
Çıkarsa benim, tamam mı? Okay.
Kirpi balığı çıktı.
Boşa gitti.
Sen onu oyala ben vurayım mı?
Gitti. Dalıyorum. Aldım. Çıktı mı?
Çıkmadı herhalde.
Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bence güzel bir video oldu.
Dur sandığa bak son kez.
Sandığa bakalım arkadaşlar hızlıca. Ee, görüyorsunuz burada hala bir şeyler tutmuş. Tamer nerede ben onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bye.